Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jantlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var porsche. Yanaştık biz de son sesle Dik dik baktılar bize camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan iple. Söylesene bize şekliniz kime? Davutlar güldüler bize, baktılar halimize. Hava mı atıyorsunuz? Boklu şahininizle bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe. Ara gazlayıp da vurdum dirifte. Abartı egzozun sesi illetti mahalleyi ve sonunda çıkıverdi verdi. Manitanın pederi hayırdır be gençler dedi. Gecenin bu saati söyleyin bakalım derdiniz ne ki? Arabadan iniverdim Babasına seslendim ben senin kızını sevdim Ona gönlümü verdim şimdi istiyorum kızı O kalbimin hırsızı vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan hemen atlayıverdi Lavuk porşesinden indi gösterdi hediyeyi Pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi defetti Biz giderdi koyduk tabi Kızın seviyor beni paramı tav etti seni Hor görmesem bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle söyle Şunu unutmayın, bu yürek yeter size Bak biz yine Şahin'imizle Şimdi ne mi yapmaktayım? İllegal yarıştayım, yan veririm Sokaklarda polisten kaçmaktayım O biçim ses sattım, çelik ah, tapo çantım Şahin'e binmeyenin ana koyayım Lay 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 lay